Arkadaşlar, MEBİ sadece L G S öğrencilerine değil, beşinci ve altıncı sınıf seviyelerine de destek veriyor. Sisteme giriş için öğrenci kimlik numarası ve E B A şifresi gerekiyor. Eğer öğrencinin E B A şifresi yoksa, sınıf öğretmeni kendi E B A sayfasından tek kullanımlık bir şifre oluşturabiliyor. Öğrenci bu şifreyle sisteme girip kendi şifresini belirliyor. Sonrasında ise artık MEBİ'ye giriş yapabilir hale geliyor. Özellikle beşinci sınıflar ilkokuldan yeni geldikleri için çoğunun E B A şifresi olmayabilir. Bu durumda mutlaka sınıf öğretmenlerinden tek kullanımlık şifre talep etmeleri gerekiyor. Sınıf öğretmenlerine kimlik numaralarını verdiklerinde öğretmenleri tek kullanımlık şifrelerini kendilerine vereceklerdir. Şu an MEBİ'de beşinci ve altıncı sınıflar için kısıtlı üniteler eklenmiş durumda. Genelde üç ya da dört ünite var ama bu ünitelerin sayısı ilerleyen günlerde artacağını düşünüyorum. Şimdi sizlere beşinci sınıf seviyesinde MEBİ'de hangi içerikler var onları göstereceğim. Burada üç ya da dört ünitenin yüklendiğini görebilirsiniz. Her ünitenin içerisinde konu anlatımları ve etkinlikler var. Aynı zamanda sorular var. Özellikle ayın evreleri konusunda çok güzel hazırlanmış bir animasyon var. Ben çok beğendim. Hadi birlikte bakalım. Bakın bu animasyonda ayın evrelerini tek tek görebiliyorsunuz. Öğrenciler için çok anlaşılır. Görsel olarak desteklenmiş ve hareketli. Bu sayede konuyu öğrenmek hem kolaylaşıyor hem de daha eğlenceli hale geliyor.
Yeni ay, hilal. İlk dördüm.
İşte MEBİ'nin en güzel yanı da bu.
Şişkin ay.
Sadece yazılı anlatım değil, görseller, etkinlikler ve animasyonlarla öğrenmeyi daha kalıcı hale getiriyor. yedinci sınıflar için şu an içerik yok. Çünkü maarif modeli yedinci ve sekizinci sınıflarda henüz uygulanmıyor. Bu yıl yedinci sınıfa hazırlanan içerikler gelecek yıl boşa düşeceği için eklenmemiş olabilir. Yani ben böyle düşünüyorum. Ama ilerleyen yıllarda tüm kademeler maarif modeline geçtiğinde MEBİ çok zengin içeriklerle karşımıza çıkacağını düşünüyorum. Bu yüzden sizden isteğim MEBİ'yi mutlaka kullanın ve bu videoyu paylaşarak daha çok öğrencinin ve velinin bu sistemden haberdar olmasına katkı sağlayın. Teşekkür ediyorum. Gerekli güncellemeler ve bilgilendirmeler oldukça ben zaten karşınızda olacağım. İyi günler diliyorum.